Kendi ismimi taşıyan statta da, yıllarımı verdiğim Ali Sami Yen'de de hiç yenilmek istemem. Ee, ümit ediyorum yarınki takımımız e, iyi bir mücadele, tutkulu bir oyun. Ee, olsun ya, elendik ama çıkıp harika bir mücadele örneği gösterdiler. Tam Galatasaray'la yakışır. Modern futbol örneği verdiler denmesini istiyorum. Ee, tabii ki hiçbir şeyi bırakacak halimiz yok. Her şeyi deneyeceğiz ama rakibimizin maçtan önce de söylediğim gibi aldığı sonuç onu neredeyse e, çok az bir şans bırakıyor bize ama onu da deneyeceğiz. Bir strateji yaparsınız bazen. Bu da onlardan bir tanesiydi. <clears throat> Oyuna daha oyunu tutan, daha e, ilk başlardaki presi yapacaklarını bildiğimiz için oradan daha gol yemeden daha az pozisyonla çıkan bir Galatasaray. Sonra otomatik olarak ki bunu on beş yirmi dakikada düşünmüştük. Nitekim on yedinci dakikada, on sekizinci dakikada normal düzenimize döndük. Çünkü orada zaten en ufak bir işaretle çok çabuk kendi dört üç üç düzenimize dönme ihtimalimiz vardı. Onu da yaptık. Ama tabii bizde şöyle bir huy vardır. O gün yeni nedir veya o gün değişik neyse ona e, atıf yapılır. O gün de değişik olan üçlüydü. Halbuki oyun üçlü, e, kazansanız D H olarak çıkarsınız oradan. E, ama e, öyle bir niyetim yok. Biraz da bu sorunuz beni geriye götürdü. Çok sık konuşmadığımız için sanıyorum bazı şeyleri yanlış anlıyoruz. Veya e, sosyal medyada, gazetede, televizyonda ne söyleniyorsa, yazılıyorsa ona inanıyoruz. Esasında şöyle baktığımızda e, bir sezon önceyi, yani Mayıs'ın sonunda biten ligden sonraki duruma iyi bakmak lazım. Nedir bu? Bir defa biter bitmez e, lig aşağı yukarı biz on bir oyuncu falan kaybettik. Yani Etebo, Henry, Sarak, Halil ve Gedson otomatik olarak kulüplerine döndüler. Yani Kendi mali sıkıntılarımız artı U E F A'nın bizi üç sene cezalandırmasından kaynaklanan ve bizim de mecburen kiralamak zorunda olduğumuz, hiç istemememize rağmen mali durumlar dolayısıyla üç sene ve bu bana hep denk gelir ve ben hiç ağzımı açmam. Bir şeyler yani kötü bir şeyler Fatih Terim'e denk gelir ama hiç ben şikayet etmem. Otomatik bunları kaybettik. Bunun yanında Belhanda'yı, Donk'u, Martin'i, Okan'ı, kaleciyi ve Şener'i de şu anda bizle beraber değiller. Etti on bir. Birdenbire geçen sene ceza yemesine rağmen takdir edersiniz ki son iki hazırlık maçımızın en formda oyuncusu Oğulcan'ı da kaybettik. Öyle mi? Lisans vermediler. En formda oyuncumuz. Yani özellikle atakta faydalanacağım bir oyuncu. E, bunlar yetmiyormuş gibi Yedlin'den Emre Akbaba korona oldular. Ve de ee, olduk on üç on dört. Şimdi ben sağ bekimiz yok. Orta sahamız sıfır. Bir tane var. O da altı numara değil sekiz numara Aytaç. Demedim. Demiyorum da. Oyunun üçlüyle dörtlüyle bir alakası yok. Açıkçası ben ve başkanımız da aynı fikirde. Ee, kısa vadeye kalite eklemek için bu finansal yükün e, altına girecek durumda değil Galatasaray. Zaman zaman okuyorum da başka şeyler de okuyorum. Yani şu oyuncular gelmiş, ben hayır demişim. Mesela Ali Oiz'den bahsediyorlar. E, üç sene yedi buçuk milyon euro olursa artı bonusu ve normal sol bek de değil o, bu sene sol bek oynadı. Orta saha oyuncusuydu. Tabii ki kabul etmem. Yani bir şeylere biz cevap vermediğimiz için öyle zannetmeyin. Dolayısıyla mesela ee, maçtan sonra boşuna ben üç yıl demedim, Galatasaraylılar beni anlayacaktır. Bu ben üç yıldan vazgeçtim demek değil ki. Öyle bir şey demedim. Hayatımda vazgeçmedim. Ve ben Galatasaraylı'dan en kötü zamanda bile bir gün sabır istemedim. Tam tersi, hatırlayın doksan altıda bile kimseye sabır demeyeceğim dedim. Dolayısıyla bu üç yıl içerisinde biz e, ne bir şeylerden vazgeçeceğiz, ne de bir şeyleri denemekten vazgeçeceğiz başarıları. Bunu iyi anlaşılmasını isterim. Dolayısıyla burada elimdeki elimizdeki kadronun en sonuçta P S V'nin karşısına çıkıyoruz. Hiç de şikayet etmeden e, Kendi elimizdeki kadronun en iyisiyle çıkmaya ve en iyisini yapmaya çalıştık. Belki de bir maç içerisinde kimsenin başına gelmeyecek işler bize geldi. yetmiş beşinci saniyede bir sıfır geriye de başladık. Buna rağmen oyunu dengeledik. Efendim, ikinciyi ne çalıştıysak oradan yedik. Devre sonuna iki biri bulduk. Bakın üç bire kadar neredeyse pozisyonu yok P S V. Ama biz pozisyon bulmada zorlandık. Gedson, tabii Gedson Galatasaray'da çok mutlu oldu, çok seviyor. Biz de onu seviyoruz. Galatasaray'da da onu seviyor. Ancak bu sene Gedson'u vermek istemediklerini ifade ettiler. Ee, son söz olarak. Buna rağmen e, ayın birine kadar, yani bir Eylül'e kadar bazı şeylerin değişmesini bekliyoruz. Ee, her an her şey olabilir ama son cümle buydu. Ee, hatta Türkiye'den başka kulüplerin de talip olduğuna dair de vardı ama onun Galatasaray'dan başka bir yerde olacağını açıkçası pek düşünmüyorum ama e, yani biz her şeye hazırlıklıyız bu sefer. Cezamız da bitti. Ee, öyle üç transferle, dört transferle kalmayacağımızı da söylemek isterim. Çünkü aşağı yukarı yirmiye yakın, yakın oyuncu boşalttık. Daha da olacak. Dolayısıyla ben çok net olarak tabii ki başarılar istiyorum. Galatasaraylı'ya ben her sene şampiyon olsam yetmez. Hatta bunun da esprisini yaparız biliyorsunuz. Her sene şampiyonluklar önemlidir diye ama en önemli bu sene diye. O yüzden tabii ki başarılar çok önemli ama e, bizim anlayışımız Galatasaray'ın, demin söyledim, Galatasaray'ın geleceğini inşa etmek. Yol üzerindeki e, kilometre e, taşlarından ciddi bir miras bırakmak istiyorum açıkçası. Ciddi bir jenerasyon bırakmak istiyorum. Hayır, tam tersi çok istedim ben. Ben başkan da istedi, ben de, bütün yönetimimiz de. Şimdi şahsi oyunculara girmek istemiyorum ama mesela e, bu, bu tip şeyler, spekülasyon çok oluyor. Geçen sene her gittiğimiz deplasmanda biliyorsunuz olağanüstü seyirciyle karşılaştık yasak olmasına rağmen, öyle mi?
Ben de geldim rica ettim ya Allah rızası için bizim seyircimizi niye almıyorsunuz diye. Hatta Beşiktaş maçı öncesi bizzat rica ettim. Aman ne olursunuz diye. E duyuyorum zaman zaman ben istemem şimdi. Dolayısıyla benden teyit ettirmeden siz bu tip dolaşan şeylere ne siz ne Galatasaraylılar itibar etmesin. Bunu yapıyorlar hep bu manipülasyonu. Sonunda işte böyle söylediğiniz zaman doğrusu meydana çıkıyor. Çünkü ben kamuoyunun önünde konuşuyorum. Galatasaray'ın bir Eylül'e kadar neler yapacağını göreceksiniz. Nasıl bir e, anlayışla devam edeceğini. E, şimdi e, yani hangi teknik adam Ghezzal'ı istemez de istemedi diye bir şey çıkabilir? Söylemem gereken bazı şeyler var ama şu an söyleyemiyorum. Dolayısıyla e, tek tek girmeyelim konulara. E, futbol dinamiktir. Dinamik bir oyundur. Transfer de böyledir. Bugün istediğiniz bir oyuncuyu yarın istemezsiniz. Ama dün vazgeçtiğiniz bir oyuncuyu bir gün sonra alırsınız. Futbol böyle bir dinamiktir. Bir üçüncüsü listenizde olmayan ama sizin için bir fırsat transferi haline gelmiş bir oyuncuyu da alabilirsiniz. İhtiyaçlar bunu gerektirir. Dolayısıyla lütfen ben size ana hatlarını söylüyorum. Kulübümün bazı tasarruflarını ve benim ekibimin bazı tasarruflarını söylemem yanlış olur. Buna da karşıyım. Çünkü sonunda o transferi yapamadığımız gibi bize çok pahalıya da patlayabilir, takdir edersiniz. Zaman içerisinde bunları yaşadık. Hani daha burada transferi konuşmadan gazetede çıkan, televizyonda söylenen ee, birçok birçok şeyi beraber yaşadık. O yüzden e, uzak kalalım ama bilesiniz ki arkadaşlarımıza en azından ulaştığınızda size doğruları söyleyecektir herkes. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bundan sonra on beşte bir, ayda bir kahvaltı edelim beraber. Telefonlarınızı kapatın. Sohbet edelim. Ne isterseniz cevaplayın. Gizli saklı bir iş yapmıyoruz ama bu işlerin bir yere kadar gizli olması gerekir. Morutan'a gelince, Çok iyi bir futbolcu. Çok da beğeniyorum. O nasıl bize haber yollamış. Televizyondan ben de seyrettim. Çok da güzel söylüyor. Diyor ki bizim paramız olmadığını biliyor veya az paramız olduğunu herhalde. Diyor ya işte zayıf oynuyorum ki az para olsun ki hani beni alsınlar. Makul bir paraya herhalde Galatasaray yok demez. Bilmiyorum, daha konuşmadım başkanımla ama. Çünkü e, hakikaten e, zevk verecek oyunculardan bir tanesi. E, o zevki de daha önce abileri burada verdi. E, Hagi ve Popescu, Filipescu, İliye, aklınıza kim gelirse hepsi hala buradalar. E, topu ayağındayken herhalde herkesin mutlaka oynamasını isteyeceği, hareketlerini görmeyi isteyeceği bir oyuncu. Gelişeceğini de düşünüyorum. Soruna ancak öyle cevap veririm. Ben de onu beğeniyorum. Ben makasın açıldığını her dakika söylüyorum. Özellikle ekonomik olarak çok açıldı. Dolayısıyla e, idari olarak, teknik olarak da tesirlerini hep beraber görüyoruz. E, çok güzel bir soru. Oyunun yetmiş beşinci saniyeye bakarsan bir sonuç. Ama geneline bakarsan sonuç değil. Bu bir e, benim söylediğim e, düşüncenin karşılığı. Onun için şimdi şu gerçeği kabul edeceğiz. Ekonomik olarak yetişme imkanımız yok. Sizin ikiye alamadığınızı o yirmiye alıyor. Şimdi anlatıyorlar. Diyorlar ki bu oyuncuyu onlar buluyor da biz niye bulmuyoruz? Buluyoruz. Soruyorum. on beş on altı yaşındaki bir oyuncuya yirmi milyon verebilir miyiz? Euro'dan bahsediyorum. Veremeyiz. sekiz yaşındaki bir oyuncuya dört milyon versek kıyamet kopar. Bugünlere geldiğimiz zaman başa çıkabiliriz. Yani e, onlar da bir yerden buluyor, biz de buluyoruz. Belki tarihte ilk defa altyapımıza bütçe koyacağız. Rakamını açıklayıp bir bütçe koyacağız. Tarihte yok bütçe koyan. E herkesin bütçesi var. Yani onlar da yedi milyon, sekiz milyon, on milyon bu oyunculara vermek hiçbir şey. Çünkü sonunda kırk, elli, yüz elli kazanma ihtimali var. Ve bunların yarısından fazlasını da kaybediyorlar. Herkes de büyük oyuncu olmuyor. Arkadaşlar.
Son situaciones que uno nunca espera y nunca quiere hacerlas, pero bueno, eh, pasan, suceden y a veces no se encuentran explicación. Eh, lo que, lo único que yo rescato de esos momentos son los aprendizajes y el afecto, el cariño, no solo de otros arqueros que, que tengo contacto, yo hablo con ellos, hablo con muchos arqueros de, de la Liga de Turquía, este, pero sin duda que de la familia, del míster, que él sabe muy bien lo que yo le puedo dar a este club, eh, los fans de Galatasaray. Entonces, creo que lo más importante después de un partido sin suerte es el cariño que, que, que este club me da y, y bueno, eso me hace seguir cada día más adelante para, para mejorar y crecer.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Evet, dediğiniz gibi ne yazık ki talihsiz bir maç yaşadım. E, futbolcuların, kalecilerin hayatında, kaderinde bu tip şeyler var. Kariyerinde bu tip şeyler olabiliyor. Kimse böyle olsun istemezdi. Ben de böyle olsun istemezdim. Ama ne yazık ki talihsiz bir maç yaşadım. E, onun haricinde tabii ki buradan çıkardığım dersler de oldu. Almam gereken dersler de oldu. Ama en önemlisi başta beni en iyi tanıyan Sayın Hocam, Fatih Hocam olmak üzere kulübüm, camiam, taraftarlarım, takım arkadaşlarım, teknik heyet, personel, herkes bana destek verdi. Bu maçtan benim yanıma kar kalan bence en güzel şey bu oldu. Ne yazık ki çok talihsiz bir maç ama e, başta hocamın bana verdiği destek, çünkü benim potansiyelimi en iyi bilen, beni tanıyan en iyi bilen kişi o. O yüzden bana verdiği destek e, her zaman için unutulmaz bir şeydi. Demin de dediğim gibi talihsiz bir maç ama buradan da dersler çıkarmayı bildim. Önemli bir şampiyonadan çıkıyorsunuz, birçok maç oynuyorsunuz. O yüzden bir hafta gibi kısa bir sürede hiçbir şeyinizi kaybetmezsiniz. Fizik olarak da, mental olarak da. O yüzden kesinlikle bunu ona bağlamamamız lazım. E, demin de belirttiğim gibi kalecilerin hayatında, futbolcuların hayatında bu tip maçlar olabiliyor. Buralardan bir şey çıkarabilmek, bunları da bir araç olarak kullanıp daha iyi yerlere gelebilmek için, daha çal- çok çalışabilmek için bir araç olarak kullanmak gerekiyor. Buralardan ders çıkarmak gerekiyor ama ne fiziksel olarak ne mental olarak hiçbir sıkıntım yoktu.